Altın Piston'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size kendi motosikletimden bahsedeceğim biraz. Motosikletim 2014 model, 94.400 kilometrede, işte led farı var, koruma demiri var, ön ve arka. Başka bakayım ne, orijinal egzozu duruyor. Orijinal kuyruğu var, onu da vereceğim. Arka koruma demirleri var. Başka bakayım motosikletimde ne var? Motorumun hasar kaydı yok. Lastikleri Anlas Capra. Anlas Capra'nın modeli. Bunu geçen yaz taktırdım. Gayet durumu iyi yani. Problem yok. Zaten çiftini değiştirmiştim. Motorumda LG ısıtma var. LED gösterge ışıkları takılı. Başka neyi var? Başka neyi var? Motorum CBF 150 Honda. 3 senedir bende bu motosiklet. Hafta sonları zevk amaçlı kullanıyorum. Motorun arka çantasını vermeyeceğim. Sadece orijinal kuyruğunu vereceğim. Aklıma şu an gelen bunlar. Dur bakalım başka ne varmış. İşte gördüğünüz gibi motosikletin detayları böyle. Bunu şu anda 12.500'e satmayı düşünüyorum. Fiyat değişebilir tabii ki zaman içinde. Bakalım ilerleyen zamanda bizi ne bekler. Koruma demirleri ön, arka, alt mevcut. Motor gördüğünüz gibi gayet temiz. Hafta sonu zevk amaçlı kullanıldığı için bakıyoruz sonuçta motorumuza. Motosikletin bizim için ufağı büyüğü yoktur. Ne kadar bakarsan o kadar güzel olur. Açıkçası yani. Plakayı da gösteriyorum. Plakadan da hasar kaydına bakabilirsiniz. Çünkü hasar kaydı yok. Balatalarım yeni. Motorun genel durumu şu anda böyle. Evet. Motorumuzun genel durumları böyle. Şu deponun üzerinde ufak bir göçük var. Onu da resimlerden size atarım alacak olan kişiye. Zaten kılıftan da belli olmuyor. Başka neyi var? Başka da bir şey yok. Gördüğünüz gibi CBF 150 Honda. Altın Piston'dan herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere başka bir videoda.